Selam herkese arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ee, dün size video atamadım tekrardan, <laughs> kusura bakmayın arkadaşlar. Dün hesapla ilgili bir ufak bir sıkıntı oldu. Hesap online maçlara girmedi. Aslında halen daha girmiyor ama birkaç yöntem söylediler. Oradaki arkadaşlar sağ olsunlar, destek oldular. O yöntemlerle on-, online maça girebildim. Ancak halen daha şu an için press hesabımız online maçlara, maçlara girmiyor. Ama e, takımla maça girdiğimizde giriyor ve bir de özel maçlara katılıyor ama doğrudan doğruya e, online maçlara katılmıyor. Ama onu da çözdük. Yardımcı oldular. Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ilk zamanlar siz bana bu hesabı alırken, yani daha doğrusu başvuru sürecinde söylemiştiniz. Bu F, e, gelen Black Shark ve Arsenal gemilerin niye, niye bu kadar nasıl gemiler olduğunu ve Arsenal'in niye pahalı olduğunu hani bana soruyordunuz. Ben de o zamanlar bilmiyordum tabii, o gemilerin ikisi de benim elimde yoktu. Ben de Agis ve e, Moskova var ama bu gemiler maalesef yoktu. O gemilerin oynanış videolarını diğer bir diğer videoda atacağım. Şöyle söyleyeyim sizlere bu gemilerin özellikleri ilgili. Özellikle öncelikle Arsenal'den başlayalım. Bunun konuşmasını yapalım. Bir ön bilgilendirme konuşması olsun. Şimdi arkadaşlar bu Arsenal'in pahalı olmasının sebebi sanırım şu bomba atarı. Yani Arsenal M L R S yüz yirmi iki milimetrelik bomba atar. Yani denizaltıların gerçekten canını eritiyor. İnanılmaz derece çok güzel bir bomba atar. Zaten oynanış videosunda göreceksiniz. Ha, niye pahalı olduğunu da anlayacaksınız. Gerçekten denizaltılara göz açtırmayın bu bomba atar sistemi var. E, silahları da güzel. Zaten C G X ve e, yirmi bir kırk beş kullanan arkadaşlar bu silahlar zaten üçlü, dörtlü füze sistemine zaten hakimler. Ki zaten bunu X elli bir dizilse buraya. Yani ben X elli bir oynamayı seviyorum da bazen bekle, biraz beklemek, biraz hedef almak benim, benim için biraz zaman zaman kaybı gibi geliyor. Zaman kaybı değil, biraz canım sıkılıyor açıkçası. Ama çok güzel bir füze. X elli biri buna koysan ve gerçekten oynayan birisi olsa, yani karşısında gerçekten gemi durabileceğini hiç düşünmüyorum ben. Ben zirkonları koydum şimdi zaten bu oynamak için. O yüzden bu gemi pahalı. Özellikle bomba atar için pahalı. Birinin en iyi bomba atarlardan birisi Arsenal'de var. Bir diğer bomba atar ise Moskova'da var. Pahalı olmasının tek sebebi bu. Benim muhtemel olarak hani gördüğüm, gözlemlediğim bu. Çünkü çok fazla hani diğer ekipmanlar hani birçok gemide bulunabilir. E, topu da fena değil. Topu da çok çok süper değil. Özellikle şu füze sistemleri ve topu. Pardon, bomba atarı gerçekten ama gerçekten çok can yakıcı. Hani gerçekten denizaltılar karşısında Arsenal gibi gemiyi isteyebileceğini hiç düşünmüyorum. Yani mümkün değil böyle bir şey. Şimdi diğer gemimize geçelim.
Diğer gemimiz de Blueshark. Ben çok fazla e, ekipman doldurmuyorum arkadaşlar, denemek için bu hesabı kullandığım için. Şimdi Blue Shark'ın zaten hepimiz oynanış videolarını gördünüz. Maçlarda da denk geldi. Yani tek güzel tarafı şu. Bu gemi eğer ki alacak arkadaşlar varsa aranızda, Arsenal'i alacak arkadaşlar var mı diye sormuyorum. Yani aslında oyuna da aynı şeyleri zaten zaman itibariyle birçok kişi belirtti. Maalesef ülkede bizim ülkemizde dolar kuru ve euro kuru şu an için çok uçuk olduğu için hani Arsenal'i almak şu an için bizim için bir rüya. Yani yüz elli bin Artcoin yani gerçekten çok büyük bir para ben bizim için. Ama alan olursa güle güle kullansın. Gerçekten hani o yüz elli bin Artcoin'in karşılığını rahat rahat verir ama şöyle söyleyeyim, yani yüz elli bin Artcoin'i hani bizim bu dolar kuruyla vermek bizim için zor. Ben hani bunu söylüyorum. Ancak bizim amacımız tanıtım yapmak. Ee, Blueshark ise şöyle. Blueshark çok yakına bir girecek bir gemi değil. Uzaktan oynayacaksınız. Uzaktan oynamayı sevenler için müthiş bir gemi. Özellikle şu birinci füzesi R B on beş, R B S on beş M K dört füzesi, yani Mark dört füzesi, yani gerçekten çok can yakan bir füze. O yüzden ben onu, onu zaten videoda göreceksiniz. Ben zaten oraya zirkon koydum ikinci kısma. Yani zirkonla gerçekten çok güzel uyum sağladı. Aslında ikinci füzeyi şu amaçla kullanıyorlar. Saptırıcıları, yani füze saptırıcılarını önce düşmanı attırıp daha sonra birinci füzeyi ateşlemek çok çok daha mantıklı. Onun amacıyla kullanıyorlar. Ben biraz genelde direkt saldırı yaptığım için sadece video çekmek amaçlı silahların durumunu göstermek, geminin potansiyel ve net hasarını ortaya koymak için yaptığım için böyle bir video çektim size. Yani bu gemiler bizim ülkemizde şu an için Artcoin'le alınır mı dersiniz. Ben bizim ülkemiz adına konuşuyorum. Bu arada ben videolarımın karşılaştırma videolarıyla ilgili konuşacağım şimdi biraz sonra size. Ee, Türkçe videolar çektiğim için, yani Türkiye üzerindeki oyuncular için konuştuğum için arkadaşlar maalesef bizim için biraz zor. Yani ben saygı duyuyorum. Yani gerçekten hani bu oyuna e, şimdi oyunun resmi hesabıyız. Biz burada hani oyunu kötülemek için ya da şey için konuşmuyoruz. Oyun gerçekten çok güzel bir oyun. Ben zaten severek oynadım ki zaten severek oynadığım için çok güzel videolar çektim. Herkesin, siz de izlediğiniz, beğenerek izlediniz. Hepinizin eline emeğine sağlık. Ancak ülkemize tekrardan bunu oyuna da belirtiyorum. Yani oyuna belirttik, yazılı olarak belirttik. Bizim ülke kurları çok fazla. Ee, ülkeye, ülkelere özel kur getirebilir misiniz diye. Birçok oyunda bunu yaptı söyledik ama dediğim gibi şu an için bir ses çıkmadı. Onlar düşüneceklerini ifade ettiler ama bu tabii çok eski bir mesele. Şu an için ben bu hesaplarla falan bunu yazmadım. Daha önceki oyunlar, yani daha önceki dönemlerde, bundan birkaç ay önceki dönemlerde bu konu Discord ortamında olsun ya da geliştiricilere başka bir ortam, farklı iletişim yollarıyla olsun belirtildi. Ama dediğim gibi şu an için herhangi bir oyunun, bir de bunu sadece Türk oyuncular değil birçok oyuncu istiyor. Yani ülkeye özel kurlar getirilsin. Bunun için bize yardımcı olun. Ee, diye ama maalesef ki maalesef böyle bir şey yapılmadı.
Yani yüz elli bin art coin'e bu gemi Arsenal'i almak, yirmi bin art coin'e bizim bu gemileri almak, yani bizim bu ülkede herkes için değil ama çoğu kişi için biraz zor. O yüzden ben saygı duyuyorum ama alacak olan insanlar için, yani alacak olan arkadaşlar için, e, oyuncular için konuşmak gerekirse gemiler güzel gemiler. Oynayabildikten sonra çok can yakan gemiler. Hele Arsenal e, denizaltıları sonuna kadar, hani sonuna kadar e, durdurabilen bir gemi. Alacak olursanız yani sonuna kadar paranızın hakkını verecektir ama dediğim gibi maalesef bizim ülkede biraz zor, zor bu durum. Doğru konuşmak lazım. Şimdi eğri oturup doğru konuşmak lazım burada. Bunun haricinde sizlere biraz karşılaştırma videosu ile ilgili konuşayım. Dün karşılaştırmalarla ilgili yaz yazmıştınız bana. Abi biz karşılaştırma için hangi gemileri istediğinizi ya gemi istemediğiniz daha çok e, Reis Başkan Ali eline emeğini sağlık yorum yapmış. Abi ben şey drone, drone çeker misin diye. Drone konusunu genel olarak sordum ben dün. Bana dün geri dönüşte Avenger ve Bayraktar'ı karşılaştırmamı istediler. Daha doğrusu istediğiniz diyeyim zaten. Siz zaten bunları siz bana oyun hesabında siz bana yazdınız. F yirmi sekiz Tomcat'le T F X'i karşılaştırmamı, Killswitch'le T F X'i karşılaştırmamı, Tempest ve F C A S'ı karşılaştırmamı istemiştiniz. Eğer ki istediğiniz başka gemiler, pardon gemi ya da uçak varsa lütfen söyleyin. Gemi söylemediniz dün. Ben dün size söyledim hangilerini istiyorsunuz diye. Gemi söylemediniz. Ben sadece dediğim gibi tekrar söyleyeyim. Avenger ve Bayraktar, F yirmi sekiz Tomcat ve T F X'i, Killswitch'le T F X'i, Tempest'le F C A S'ı karşılaştırmamı istediniz. Eğer başka istediğiniz e, drone e, varsa, uçak varsa söyleyin. Rahat rahat karşılaştırırım. Ha bir de bir de bir de unutuyorduk az kalsın. Onu da söylemiştiniz siz bana dün. Hemen bakalım pazarımıza. Pazardan dün gemi uçak söylemiştiniz bana. Bakalım. Ha J yirmi beş ile J otuz beşin karşılaştırmasını istemiştiniz arkadaşlar. O da vardı. J yirmi beş gerçekten abi bu fiyat hak ediyor mu? Hani oyuncular bu piyasayı çok fazla yükselttiler. J yirmi beş ile J otuz beşi de bir karşılaştırabilir misin demiştiniz bizim için. Bir de o var. J yirmi beş ve J otuz beşi de listemize dahil edelim. Şu an için hani karşılaştıracaklarımız bunlar. Eğer ki sizin istediğiniz başka uçak olur, gemi olur. Yani gemilere zaten çok fazla karşılaştırma videosu çekmeye gerek yok. Zaten çoğu gemiyi oynuyorsunuz ama ben oynanış videosu atıyorum onlara. Eğer istediğiniz başka bir şey varsa, başka karşılaştırma videoları varsa onları da belirtin. Ben kafama göre değil, sizin isteklerinize göre genelde video çekiyorum. Bunu zaten başta belirtmiştim. Bir de karşılaştırma videolarını böyle istatistikler olarak, hani sadece önünüze görsel koyarak değil, sesli şekilde size anlatarak çekeceğim. Hani hasarları beraber göreceğiz. E, oynanışı beraber göreceğiz. Oyunu beraber takip edeceğiz. Bu şekilde bir karşılaştırma videosu gelecek. Ben şimdilik videomu izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Size oynanış videolarına videolara baş başa bırakıyorum ben. Şimdilik hepinize iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Geminiz sağlam, topunuz isabetli olsun. Hayırlı günler olsun.